Ne? Hayır. Erkek mi?
Hı hı.
Hı. Kız anne.
Kız mı sandın?
Altındaki pembe ya. Yüzünü görmedim. Hayır, yüzünü de erkek kız sandım.
Hı hı. Herkes kız sanıyor.
Bu kısalmış. Kısalmış.
Bak abla sana ne diyor? Bak bak bak.
Kısalmış. Kutay. Tamam erkek. Bekle buraya kalsın. Bu onun mu? Hayır. Bizim. Oraya mı yapacağız? Hadi gel. Kısalmış yıksın bırak. Kısalmış otur üstüne. Hayır. Kısalmış. Gel. Eda gel hadi yapalım. Ver onu kutalmış sen bize. Yıkamış yapıyorsun. Efendim. Efendim. Ay kutalmış. Olmaz ama. Abi bu kum mu yemiş? Ağzı hep kum.
Yemiyor. Ağzına öyle bir şey götürdü. Kirletti ağzını sadece.
Ben şey elimi yıkayacağım. Ya gitme gel işte ya. Yapmayacak mısın? Yok. Gel yapalım işte ya. Yok tamam gel gel. Evet. Açayım mı? Yık hadi kısalmış. Yık. Yık hadi sen. Alayım lokumları.
Çocuk sürekli bana sırtını dönüyor ya.
Evet.
Kutalmış bana bak.
Mehmet.
Mehmet mi?
İki isim var. Mehmet Kutalmış.
Siz hangisini kullanıyorsunuz?
Kutalmış kullanıyoruz daha çok. Ama ötekini de kullanıyoruz. Dedesinin ismi diye.
Kimlikte hangi ismi yazıyor?
İkisi de.
Ve kalp kelimesinde Sinem şurada. Ay ay ağzına kuma aldı, kuma aldı. Kuma attı ağzına.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Çıkart, çıkart. Bunlar yeme.
Tamam.
Yeme, tamam mı bunları? Heh.
<laughs> Köpek korktu. Kirli. Kirli gel. Kirli gel buraya. Yıkma sakın.
Mehmet. Mehmet. Ne yapıyor? Ne yapıyor bu oğlan?
Videoda da videoya mı aldın?
Hı hı.
Hayır yıkma. Yıkma. Ben de çok güzel. Kutalmış. Kutalmış bak bak bak. Hadi yık, hadi yık bunları. Kutalmış.
Bak abla sana ne yaptı bak.
Yık hadi.
Bak.
Yık.
Bak. Ana. Ana.
Yıkacak mısın?
Ana abla buna neler yapıyor bunun ablası. Yeme oğlum yeme. Yeme.
Hayır. Yıkıyorsan bunları yık. Şu yıkma yok. Sevgilisini çağırın da abi yine kızdı bana sen yine geldin diye.
Hayır. Bırak onu. Hayır.
Bak ne kadar dolu. Aa! Aa! Ben yapayım mı? Bekle. Oldu yapayım. Doldur hadi. Sen oraları kalk al.
Hayır, at onu. At onu. Hayır. At. Hayır. At onu. At. At onu. At elindekini. At onu. Hayır. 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 Bunu at.
Ha! Ne? Hayır.
E o e. At onu. Oo, oo, oo.
Şu kartonu getirsene bana. Kartonu. Şimdi bir şey var mı? Baksana. Eda gel yapsana ben de. Gel ya. Sen kazmıyorsun. Kaz. Hayır değil mi? Öyle baksana.
Bence olmaz öyle şey. Ne olmaz. Aa, çık çık çık.
Abo.
Tekrar.
Abo. Bozacak şimdi. Yandınız.
Nasıl? Biraz daha büyük yapsam. Şey, iki olsun.
Kaça gidiyorsunuz siz?
Ben 7.
Sen?
Ben de 6 da şey gün olarak büyük sadece.
Belgesel seviyor musunuz?
Evet.
Şu an ben belgesel çekiyorum.
Solucan.
Kutalmış'ın ormandaki hali, kumlar üstünde. Çocuk evin içinde sıkıldı ya. Bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Mehmet.
Adı neydi?
Mehmet Kutalmış. İki isim var.
Aa. Niye yedi bu kum? Bir de nasıl emiyor? Ay. Sen oturacak mısın?
Ne lan o?
Taş.
Taş mı?
Sakın yıkacağım deme.
Kitap okumayı seviyorsunuz mu?
Evet olur. Ya ben sevmem ya. Ben seviyorum da şeyleri hiç sevmiyorum.
Okuma alışkanlığı çok önemli ama.
Sıkıcı oluyor bazıları.
İşte sıkıcı olmayan güzel kitaplar, sıkıcı olanı bırakın.
Ne gibi mesela sıkıcı değil? Hangileri sıkıcı değil? Mesela macera kitapları hiç sıkıcı değil.
Steinbeck mesela çok önemli bir yazardır bak onun.
Ben şiir kitapları da çok güzel oluyor.
Fareler ve İnsanlar okudunuz mu? Steinbeck mükemmel bir öykü. Evde anne baba okumayınca çocuklar da okumayı sevmiyorlar.
Benim annem babam okuyor. Benim babam üniversiteyi senden okudu da.
Öyle değil. Evde roman okunuyor mu?
Evet.
En son hangi romanı gördün?
Okuma saati yapılıyor.
Hangi romanı gördün? Kimin elinde gördün?
Ne? Benim babam okuyor yani.
Aklında var mı öyle bir şey?
Çok büyük sayfalar.
İşte önemli olan senin yani onun adını bilmen, ne okuyor yani. Anladın mı? Senin ilgini çekmesi.
Bizim evimizde yaklaşık 20 böyle sana nasıl diyeyim 5 metreye 4 metre falan büyük bir kitaplık vardı. Kütüphane. Ya.
Ben okulun kütüphanesine bugün gittim, okudum kitap. Ben de.
Ya kitap okumayı severseniz ileride SBS, LYS gibi sınavlarda başarılı olursunuz. Yoksa zor olur. Çünkü o sorular hızlı okumayı gerektiriyor. Bilgi mesela tamam soruyu biliyorsun ama sana 100 tane soru soruyor. Tam 100'ünü de bil ama hızlı okuyamıyorsan diğerleri yani zamanı yetiştiremiyorsun. Hiç girdiniz mi öyle bir sınava?
Ben girdim.
Hangisine girdin?
Ha? Şeye girdim neydi?
SBS'ye mi?
Sular girmiştim.
Ya. Sınavlar işte. Hızlı okumayı gerektiriyor.
Eski Hızlı Okuma diye bir kitap var bizde.
İşte onlar şey ya böyle hemen satılsın diye yine de oku faydası olur. Fakat böyle okuya okuya bak ne diyorum bilgiyi bilirsin ama sınavlarda saati yetiştiremezsin.
Ama
Hızlı okuyup hızlı anlayamadığın için. Çünkü bu alışkanlık. Günlük gazete okuyacaksın. Her gün mesela bir gazete okumak lazım.
bizim eve gazete gelmediği için babam bazen alıyor. Onları okuyor babam. Sonra peşinden ben okuyorum.
İşte her gün alınması lazım bir tane gazete.
Magazin.
Bir gazete 50 kuruş.
Ay. Kalkamadı. Ay, ay, ay. Aa. <laughs> Sen ne kadar da meraklıymışsın ya. Yok yani. Ama öyle. Çok merak.